Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Brawl Stars'ın Brawl Stars'ı tabii ki. Bir dakika. Arkadaşlar ben yine direkt bir başlayacağım. Arkadaşlar hemen birbirimize alalım. Arkadaşlar biliyor musunuzdur? Benim videolarımı izleyenler biliyordur. Ben hep tek hesaplaşmaya giriyorum. Birazcık savaş topu oynayalım dedim arkadaşlar. Bu videomuz da öyle olacak. Tabii farklı karakterlerle oynayacağız. Alalım, he, aldım. Ben almadım. Alalım hemen topumuzu. Çok tehlikeli bir. Tamam. İkinci tehlikeyi atlatamadık. Atamayacağım. Atamadım. Atamadım. O Rico hareket yaptı. Rico'nu almasaydı belki arkadaşlar gol atabilirdi. Hemen kaptım ben topu yine. Uuu güzel. Çok güzel. Net gol. Bom. Arkadaşlar çok güzel öldürdüler. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Arkadaşlar çok güzel oldu arkadaşlar. Arkadaşlar şunu ooo of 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 çok kötü. Bir taraf bir de şeyde bu. Rico'ya hayret kaldım ya. Şey yaptı. Şey yaptı, ne yaptı? Dondurmacı helva yaptı. Hadi be ya. Heh. Arkadaşlar biz şimdi önümüze gelenlere bakın nasıl atlıyoruz, atlayamadık. Tamam. Hangi taraftan geliyor? Bu. Ona bir şaşırtmamızı yaptık. mister P bizi tutamaz. mister P çok dengeli biri değil. Ve golümüzü attık. Arkadaşlar gördüğünüz direkt golümüzü yapıştırdık. Arkadaşlar şimdi başka biriyle oynayalım. Kimle oynayalım? Dayanamıyorum arkadaşlar. Bibi'yi çok seviyorum. Kahraman Bibi ile oynayalım. Çok iyi, güzel bir karakter. Oo, bizim takım güzel. Bakın. Bu da beni öldür. Aa, Piper. Ha, tabii Piper de planlamış. Ben orada daldığım için direkt. Benim atmam golleri lazım. Öldürün. Öldürün. Tamam. Aa tamam değilmiş. Hayırmış. Ne yaptım be botiki? Botiki yaptım. Botiki, botiki, botiki de botiki cizmi.
Yedik. İlk golümüzü Botu, Botucu attı. Orayı atacak tabii. Bir bak benim koşuma bak. Kuru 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 kuru. Ultimle gol atmaya çalışacağım. Kalkacağız. Yes. Çalışacağız. Yeah, yeah. Vay çok iyi. Ultimi atmam gerekiyor. Colt beni alabilir. Ve çok güzel gol attı. Ama bitti. Arkadaşlar bir de bir tek hesaplaşmaya girelim. Değil mi? Asitli göl. Aa, giremedik. Bir dakika çıkalım o zaman. Şimdi girelim. Asitli göller değil. Kaya savaşına girelim. Hemen oyunumuzu açalım arkadaşlar, oynayalım. Bakalım kaçıncı olacağız arkadaşlar. Alacaktım da kaçtı. Oo gel. Tamam sen beni alamazsın dedi. Ben seni alırım dedi. Bu yanlış. Allah. Bak kaçtı. Kaçmasaydı ben ona buradan bir top atacaktım da kaçtı bebek. Noob bu. Noob. Noob. Ne o dörtlük Frank. Hiç sevmem Frank. Abi öyle bir şey ki ya. Frank finale bırakmayın ya. Öldük bak. Biz de bir Frank'la girelim arkadaşlar. Bakalım kaçıncı olacağız. Sonra da bir D J Frank'la gireriz. Bir de mağarada mı Frank'la gireriz. Sonra başka bir karakterle gireriz. Bak alışını izle. Bum, tum, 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 tum. Ya niye bu Frank ölümsüz gibi bir şey abi ya? Barley ölüm. Hem de sen kimden kaçıyorsun? Oha Barley'e bak, ultimi boşuna attırdı. O Barley yok. O alıyormuş. Barley o kadar yapar mı? Bul gel. Üçlüksün. Alır mıyım? Alırım. Kapar mıyım? Kaparım. Birinci olacağız. Nita kalmış bir de. Oy şu işe bak. Tek vuruşluk.
Ne tamam. Gel bakalım. Sen bakalım. Bam. Alıyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar tamam yaparız. Şu skinleriyle oynayacağız. Ben dakikaya baktım yetiyor diye. Şunları direkt alacağım. Bot biri alırım zaten. Bot bir bir şey yapamaz. Bul. Frank versus bul. Tabii ki de Frank. Gel. Oha oradan nasıl yaptım ya? O kutuları çalmayın, hepinizin aklını alırım. Kim nerede? Frank hem de dörtlük. Şuna bak, çok şüpheli hem de ultili. Frank Frank'ı dondurursa bu çok kötü olur. Haberiniz olsun. Frank'la Frank'a karışmayın. Şansım yoktu, yine Frank çıktı. Bundan sonra da bir tikle girelim. Kimse buraya göz takmasın. Orası da benim Rosa. Orası da benim Rosa. Her yer benim Rosa buranın. Senin artistin kime Rosa? Noob Rosa. Oha vuramadık. Vuramadık, dondur. Acilen dondur. Dondur. Dondurmacı. Oha. Vur. Oy. Arkadaşlar ölüyordum. Arkadaşlar ölüyordum. Arkadaşlar ölüyordum resmen. Bak. sekiz bir de çok karışılmaz ya. Tam ultimi açacağım. Şu duvarın arkasına geçeyim. Aa, oyna dedim, çıkacağım, bekleyin. Tikle girecektik. Tik. Tik. O Poco alırım ben. Bence Poco'yu alırım. Tik. Tik. Tiki tik. Tiki tik de alırız. Tik tik. Tiktir benim adım. Tik çileyim ben. Tik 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 bombalarımı atarım herkesin üstüne. Tik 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 negatif tik. Tik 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 negatif tik. Tik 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 negatif tik. Tik. Üçlük bir Poco'ymuş. Kıyamadım da doymuş. Alacak vallahi beni. Şu tipsiz. Oha yok artık. Yok artık. Var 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 artık. Başka gemine girelim. Biliyorsunuz ki skin yok.
mister P ile girelim mi? Ajan mister P. Arkadaşlar ajan mister P ile girip kapatacağım. Evet. Bu videodan bu kadar olacak. İnşallah sıkılmazsınız. Bu kadar kısa bir video. Mantıksız. Daha birazcık mega kutu açarız, bakarız bir şey. Şey falan çıkar mı? Alacak. Ha alırım ama. Güzel mister P. Ultiyi şuraya atsam iyi olur. O kendi gidiyor çünkü. Bir de saklanıyor ya. Onun ikisi durmadan gidiyor yani. Nereye koysam fark etmez. Oha benimki oraya gitmiş, onun adam var. Şuradan şuradan arkadan. Aa, Barley'e gitmiş benimki. Ultili. Ultim boşuna mı gitti de gitti. Kıyamadım. Oha aldı la. Tam bir tane daha ile girebiliyoruz o kadar. Sonuncumuz da Leon olsun. Leon'un kurtu Leon olsun tabii ki de. Arkadaşlar hemen kurt Leon'umuzla bir savaşalım değil mi? Jessie! Trickshotçı. Bakın Jessie'yi nasıl kandırıyorum. Jessie kandırma. Lolo lolo. Naber naber arkadaşım haber. Uf. Noob gibi şöyle bir kandıralım. Noob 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 aldı. Noob dedik. Son bir tane yine olsun. Son bir tane yine düştü. Çok hızlı olmamız lazım. Çok hızlı olmamız lazım arkadaşlar. on bir saniye. Ne on bir saniyesi, ben ne abartıyorum ya. Daryl Daryl'la gireceğim. Maskot Daryl'la girelim arkadaşlar hemen. Maskot Daryl'ımızdan sonuncu turu maskot Daryl'la atalım arkadaşlar. Tamam. Yeter. Maskot Daryl'a yeter. Aa ben niye onu boşuna attım ya? E, elim mi çarptı yoksa ben atmadım mı? Bilmiyorum. Gel.
Ya sen bana kafayı taktın ya. Al öldün ya. Yazık oldu ya. Bir tane adam için ölüyor. Nita üçlüksün. Hem de kim artistlik yaptığından farkında değilsin. Ne güzel aldık. Tamam, sözümü geri alıyorum. Çok tehlikeli. Ben şimdi bir boşuna atlasam. Mis. Mis mis mis. Tis. Tis tis tis, çok güzel. Kapışın siz. Mis mis mis. Kapışın siz. Tis tis tis. Ultini bana atmadın. Yazıklar olsun. Frank. Aa. Aa, ben nasıl vuramadım? Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi çok komik bir şey yapayım size, bakın. Atıyorum. Brawl Stars. Ben de şöyle bir Brawl Stars haberleri çekiyorum. Mesela atıyorum. Evet bakın sesimi de yapayım mı? Evet, evet, bugünkü olayımızı size gösteriyorum. Brawl Stars haberleri. Öyle yapalım arkadaşlar. O zaman bu videoluk bu kadar olsun. Kapanışta Leon'u göstereceğim nedense. Jackie değil Leon. Jackie değil Leon. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Bay bay.